Evet, yorgunluğumuzu giderelim diye bir adımlarımızı atıyoruz. Ee, meydanda e, çay bahçesi var. Çay bahçesine doğru ilerliyoruz. Evet, insanlar tabii o bu yazdan kalan sonbaharın son e, son demlerinde, yazın son demlerinde, yani Eylül ilk günleri diyelim, ilk haftası. İnsanlar yine sıcaktan tatlı bir meltemi olan bir yerde çaylarını içiyorlar. İşte buradan da yine bir kadrajı alalım. Çok güzel. Yani buralara ayak basmak, görmek, yaşamak çok güzel işte. Evet. Yine bir grup ee,
Hayır teyzem
dostlarımız. Evet, bunu da kadrajı alalım. Dostlarımız çay içiyorlar. Yorgunluklarını gideriyorlar diyelim.